Serbest Vuruş YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Detaylara geçmeden her zamanki gibi hatırlatmamızı yapalım. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Önemli transfer gelişmeleri var. Birazdan bunları sizlere aktaracağız ama öncesinde Kulüpler Birliği biliyorsunuz daha önce de söylemiştik. Ahmet Ağaoğlu Kulüpler Birliği Başkanı seçildi, Trabzonspor Başkanı ve 4 maddeden oluşan sert bir mektup Türkiye Futbol Federasyonu'na gönderildi. Bunu birazcık olarak işleyelim, ardından da transferde önemli gelişmeler var. Onları sizlerle birlikte paylaşacağız. Evet, bu 4 maddede tabii öncelik olarak yayıncı kuruluşla alakalı olarak döviz kurlarını sabitlemesi ve devamlı kulüplerin alacağı rakamlarda indirime gitmesi bütün kulüplerin belli ki tepkisine sebep oldu ve bu konunun çözülmesi gerektiğini içeren bir mektupla birlikte 4 madde Türkiye Futbol Federasyonu'na iletildi ve şu söylendi: bu maddeler, bu sıkıntılar çözülmezse biz maçlara çıkmama kararı alacağız dendi. Tüm Kulüpler Birliği başkanları olarak, bütün kulüplerin başkanları olarak Ahmet Ağaoğlu imzasıyla birlikte, Kulüpler Birliği Başkanı imzasıyla birlikte Türkiye Futbol Federasyonu'na çok sert bir ultimatom verildi. Sonuç değişir mi? Bir şeyler olur mu? Onu zaman içerisinde göreceğiz. Ama bu maddenin içerisinde bazı kurul atamaları var. Onlarla alakalı olarak sıkıntılar var. Yayıncı kuruluşun paraları ödemediği, devamlı kulüplerin alacağı rakamlarda indirime gitmesi ve 8+6 yabancı kontenjan sınırlamasının bir an önce kaldırılması noktasında tepkiler var. Bu 4 maddeden bir sonuç çıkar mı? Bu mektup, bu sert mektup bir şeyleri değiştirir mi? Bunu zaman içerisinde göreceğiz ama belli ki Türkiye Futbol Federasyonu burada kulüplerin yanında yer almalı. Tabii bir taraftan hani derler ya, iki tarafı da memnun etmeye çalışır bir görüntü içerisine girerseniz mağdur olan taraftakiler mutlaka size tepki gösterirler diye düşünüyorum. Bu aşamadan sonra ne olur? Muhtemelen işin içerisine biraz siyaset karışacak gibi, bir uzlaştırıcı bir unsur devreye girecek gibi görünüyor ama çok sert bir açıklama. Yani maçlara çıkmayız diye hani bugüne kadar konuşuldu ama böyle mektup şeklinde bir sert bir tepki olarak Futbol Federasyonu'na daha önce konuşuldu ama net olarak bir mesaj olarak ben ilk defa gördüm. Çok sert bir açıklamaydı. Bakalım sonucunda neler olacak hep birlikte göreceğiz. Tabii Ahmet Ağaoğlu orada Süper Lig AŞ'yi kurma hedefliyor ve profesyonel bir kadroyla birlikte, yani işi bilen insanlar orada olacak. Kurul atamaları, diğer farklı konularla alakalı olarak her kafadan bir ses çıkması yerine uzman bir kadroyla birlikte bu işi çözme taraftarı. Bakalım bu kurumsallığı Kulüpler Birliği'nin içine ne kadar sokabilecek, bunda ne kadar başarılı olacak hep birlikte göreceğiz. Ama düşünceleri güzel.
hayata geçirebilir ve hepsinden önemlisi orada diğer başkanlardan bu konuda da destek görürse bir takım şeylerin en azından değişeceğini düşünüyorum. Bakalım bu sert mektuba federasyonun cevabı ne olacak, onu da hep birlikte göreceğiz. Çok kısa olarak U19'u da konuşalım. Çünkü gerçekten hep söylüyoruz ya, çok genç yetenekli, çok gelecek vadeden iyi oyuncular var Trabzonspor'un U19 takımında. İsimleri tekrar telaffuz etmeyeceğiz. Tabii salı günü çok önemli bir müsabaka var. Final Galatasaray ile oynayacak ve kazanırsa Trabzonspor UEFA Gençlik Ligi'ne gidecek. Türkiye'yi orada temsil edecek. Trabzonspor'umuza başarılar diliyoruz. Tabii Fenerbahçe'yi yarı finalde 2-1 ile yenmesi ki Mustafa'nın çok güzel bir golü var. Uzaktan attığı bir mükemmel gol var. Belki Trabzonspor'da Süleyman biraz kötüydü ama her maç iyi oynayacak diye bir kaide kuralı yok. Hakan yine Hakan Yeşil gayretliydi. Özellikle gelecek vadeden birçok oyuncu var. U19'un bence çok iyi analiz edilmesi lazım ama aynı anda hepsini oynatma şansınız yok. Benim tek endişem yani orada yıldız adayı olabilecek oyuncuları vitrine çıkartıp onların kendi gelişimlerini sağlama fırsatı onlara vermezsek üzülürüm. Bu oyuncular heba olurlar. Hep sıkıntı şu, sadece futbol eğitimi değil, onlara farklı eksik olan, ailelerinde çevresinde alamadığı eğitimler de bence verilmeli. Bu oyuncuların üzerine biraz daha ehemmiyetle eğilmeli diye düşünüyorum. Trabzonspor'umuzun 19 takımına da Galatasaray'la oynayacağı final maçında da başarılar diliyoruz. İnşallah şampiyon olarak bu turnuvayı tamamlarlar. Evet, geçelim transferle ilgili detaylara. Şimdi Trabzonspor'da birazdan Trondsen'le ilgili önemli bir bilgi paylaşacağım sizlere. Çünkü oyuncu sakat. Yani sakat derken şu an ayağında ödem oluştu. Antrenmana bugün çıkmadı. Uzun bir süre zaten sakatlık yaşamıştı. Onun transfer detaylarıyla ilgili birazdan bir bilgi vereceğim ama önce Ekuban krizini bir konuşalım. Ekuban cumartesi günü gelecekti biliyorsunuz. Bugün Trabzonspor haber gönderdi. Gelemiyorum. Yine o hani yurt dışına çıkarken harçları yatırmadı ama bana pek inandırıcı gelmiyor. Yani Ekuban'ın yönetim kuruluna sunduğu gerekçe bana çok inandırıcı gelmiyor. Siz sıradan bir insan değilsiniz, bir futbolcusunuz. Vergi harcını yatırıp ülkenin dışına çıkamıyorsunuz. Bana çok komik geliyor. Yani belli ki bir kafada burayı bitirmiş. Bence Trabzon'a gelmeden, Türkiye'ye gelmeden transferini bitirmek istiyor. O nedenle uzattıkça uzatıyor. Yoksa vergi harcı yatırmadı diye evrak 10 günde alamıyorsa, yani kusura bakmayın da çok bana komik, çok sıradan, çok banal bir durum gibi geliyor. Ben açıkçası inanmadım. Ama benim inandığım şu: oyuncu buraya gelmek istemiyor. Oyuncu ile ilgili olan gelen teklifler Trabzonspor'u tatmin etmiyor. Trabzonspor oyuncunun gelip kampa katılmasını bekliyor. Oyuncu da her gün yeni bir mazeret üretiyor. Olayın iç yüzü bu. Bu kriz bilmiyorum çözülür mü? Şimdi salıya atıldı. Salı gününü göreceğiz. Oyuncu mu gelecek? Oyuncuyla alakalı salı gününe kadar bir kulüple anlaşma mı sağlanacak?
Yoksa yeni bir mazeret mi sunacak? Bunu hep birlikte göreceğiz. Çünkü gelen rakamlar 1,5-2 milyon seviyelerinde. Trabzonspor 5'ten aşağı vermiyor ama şu da bir gerçek. Bir yıl kontratı olan bir oyuncuya da 5 milyon euro kimse vermez. Kimse kusura bakmasın. Bunu geçen sene veya devre arasında satabilseydi Trabzonspor belki olabilirdi. Çünkü Trabzonspor'da da bir oyuncuya talip olduğu zaman bir yıllık kontratı varsa biz de diyoruz yani cüzi bir rakamlara bu iş çözülmeli. Trabzonspor cephesinden baktığımız zaman bunu söyledik. Yani diğer taraftan da insanlar bunu görüyorlardı. Yani bir yıl kontratı var. Zaten o çok çok bir yıl daha oynar. Bonservisi elinde gelir. Ama o kafayla gelip ne kadar Trabzonspor'da oynar onu bilmiyorum ama bir an önce bu krizin çözülmesi gerekiyor. Gidecekse gitsin, yerine oyuncu alınacaksa alınsın. Yani bu sorunların bir an önce en azından Trabzonspor sezona sorunsuz girmesi adına çözülmeli diye düşünüyorum. Evet, Trondsen sakatlık dedik. Ayağında ödem oluştu. Bugün antrenmana katılmadı. Şimdi biraz sizi geçmişe götüreceğim. Trondsen'in transfer dönemine geçireceğim. Bugün çok önemli bir olayı öğrendim bu konuyla alakalı olarak. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Biraz da hayretler içerisindeyim. Onu da söyleyeyim. Niye hayretler içerisindeyim? Genelde biliyorsunuz transferle ilgili olarak hep şu söylenir yöneticilerden. Hoca, biz ve scout ekibinin ortak kararıyla beraber, yani scout'un onay vermediği, alın demediği hiçbir oyuncuyu almayız diyen yönetim kurulu. Ve bugün Trondsen'le ilgili şunu öğrendik. Trondsen daha önce scout'a önerildi. Zaten öneren kim belli, alınmasını isteyen kim belli. 15 Temmuz'da gelir diye beklediğimiz Sörloth biliyorsunuz bu oyuncuyu alınmasını isteyen oyuncu oydu. Hatta onu çağırdıktan sonra Trabzon'dan kaçar gibi gitmesini de ben pek anlam verememiştim. Ve bugün şunu öğrendim. Oyuncuyu Sörloth alınsın dediği için yönetim kurulu topu scout ekibine atıyor. Scout ekibi gidiyor oyuncuyu canlı izliyor. Ve rapor olumsuz. Olumsuz rapor verdiği halde scout ekibi Trondsen ısrar ettiği için, Sörloth alınsın dediği için oyuncu transfer ediliyor. Şimdi tabii biz oyuncuyu izlemedik. Oyuncunun iyidir kötüdür, bakın benim bir prensibim var. İzlemediğim oyuncuyla ilgili iyidir kötüdür demem. Ama scout'a topu attığınız zaman kötü çıktığı zaman scout aldı. Scout öner dediğiniz zaman scout'un olumsuz rapor verdiği oyuncuyu da siz alıyorsanız o zaman topu scout'a atmayacaksınız. Scout'un olumsuz verdiği bir oyuncu alındı Sörloth istediği için. Biraz önce dedim ya, ben seyretmediğim oyuncuyla ilgili yorum yapmam. Ama görüntüye baktığımız zaman tabii biz videolarını izliyoruz. Bir oyuncunun 10 yıl içerisinde yaptığı 15 tane güzel hareketi koyarsınız oraya. Büyük takımlara da satarsınız.
90 dakikasını izlemedik. Çıplak gözle izleme şansımız olmadı oyuncuyu. O yüzden hep bekliyoruz. İyidir, kötüdür yorumu yapamıyoruz. Çünkü izlemediğimiz bir oyuncuyla ilgili yorum yapamayız. Ama geçen sene son 2-3 hafta kala sakatlığından kurtulmuş takımlarla birlikte idmanlara çıkıyordu. Acaba dedik hani Trabzonspor'da biraz zirveden uzaklaşmışken, hedefinden uzaklaşmışken, hemen hemen dördüncülük de garantiyken en azından bu oyuncuyu biraz şans verir. Biz de görürüz, o da görür. Sakatlık ona ne kaybettirdi, nasıl bir oyuncudur diye oynatır dedik. Sanıyorum bir ya da iki, bir kere kadroya aldı. Onda da oynatmadı, şans vermedi. Belli ki onda çok ciddi bir ışık görmedi gibi geliyor bana. Ve bugün scout ekibinin olumsuz rapor verdiği halde alınan bir oyuncu, çok açık ve net söylüyorum. Eğer sol bek sorunu, birazdan detaylı bilgi vereceğiz. Hem yeni isimler var hem Alioski transferiyle ilgili. Eğer sol bek transferi çözülemezse Abdullah Avcı belki onu orada deneyecek. Ama onun dışında sol bek alınırsa ben 11'i zorlayacak bir oyuncu olduğunu, Abdullah Avcı'nın ona 11'de şans verebileceği ihtimalini Trondsen'le ilgili taşımadığımı buradan açık ve seçik ifade etmek istiyorum. Zamanla her şeyi göreceğiz. Ama yani bir oyuncu istedi diye Trabzonspor'da transfer yapıldı. Hani bir önceki videomuzda da bahsettik ki 25 yılda Trabzonspor bu hale nasıl geldi diye. Kasasında para olan bir takım bu noktaya nasıl geldi? İşte Mehmet Ali Yılmaz döneminden örnek verirken o sanatçı benim yeğenimdir alın, öbürü benim akrabamdır alın deyip Trabzonspor'a öyle transferler yapıldı. Bu kez de farklı bir metot izledik. Oyuncu bizim oyuncuyken istediği Sörloth arkadaşımdır, alın iyi oyuncudur dendi. Alındı. İnşallah katkı sağlar. Trabzonspor bu konuda zarar görmez. İnşallah aldığı paranın hakkını verir diyelim. Evet, geçelim İtalya'da yeni bir iddia. Trabzonspor'un bir sol bek oyuncusuyla anlaşmak üzere olduğu yönünde. Brezilyalı bir oyuncu. Oyuncu ismi Dalbert, 28 yaşında. 2017 yılında Nice takımından Fransa'dan Inter'e 21 milyon euro bonservis bedeliyle gelen oyuncu. Tabi son dönemlerde Inter'de forma şansı bulamadığı için son iki sezonunu kiralık olarak önce Fiorentina takımında, ardından da Rennes takımında, Fransa'nın Rennes takımında geçirdi. Geçen yıl oradaydı. Kiralama bedeli olarak 2,5 milyon euro, bakın 2,5 milyon euro sadece kiralama bedeli ödedi Fransız ekibi Inter takımına Dalbert'le ilgili olarak. Ve şunu da söyleyelim, Trabzonspor'da bu oyuncuyu kiralık olarak veriyor Inter. Yazılan haberde o. Ancak zorunlu satış opsiyonu ile birlikte, yani oyuncu iyi de olsa kötü de olsa bir yıl kiralamanın sonunda 7 milyon euro bonservis bedeli ödeyerek Trabzonspor bu oyuncuyu almak zorunda. İyi de çıksa kötü de çıksa Trabzonspor'da bu zorunlu satış opsiyonuna sıcak bakmadığı için, kiralama yöntemine gittiği için bu şekilde pazarlıkların sürdüğü şeklinde hem Sky Sport hem İtalyan bazı basın organlarında bu iddia yer aldı. Bir yeni Brezilyalıyla Trabzonspor'un temasta olduğu ve anlaşmak üzere olduğu ifade ediliyor.
Tabii 21 milyon euroya aldığınız bir oyuncuyu zorunlu satış opsiyonu koyarak 7 milyon euroya veriyorsanız Inter açısından şunu söyleyebiliriz. Bu onlar adına bir fiyasko transfer. Son iki sezonda da Inter takımının formasını giyemediği için, onların kalitesinde olmadığı için oyuncuyu satış opsiyonu zorunlu halde Trabzonspor'a vermeye çalışıyor. Bakalım bu pazarlıklar ne aşamada, nasıl gidecek hep birlikte göreceğiz. Alioski ile ilgili olarak sıcak bir gelişme yok. Hala pazarlıklar devam ediyor. Trabzonspor 1.3 milyon euro artı 500 bin euro yıllık imza parası, bunu 3 yıla yayacak, 1.5'a kadar gider herhalde, öyle tahmin ediyorum. Rakam 1.800'e geliyor. O da 1.800 yıllık maaş artı imza parası istiyor. Burada baktığınız zaman 400-500 bin euroluk bir fark var. Onunla ilgili olarak pazarlıklar devam ediyor. Ama olur mu olmaz mı derseniz, yani bir an iki taraftan birinin biraz fedakarlık yapmasına bağlı bu iş. Aynı anda iki tarafta biraz fedakarlık yaparsa zaten ortak bir noktada buluşma sağlanır diye düşünüyorum ben. Bunun dışında tabii Trabzonspor'da Sörloth konusu 15 Temmuz'a odaklandık. Hiç isim yok, başka bir görüşme yok, yazılan yok, çizilen yok. A planımız Sörloth, B planımız Cornelius. Ama Cornelius'ta da Trabzonspor'un anlaşma zemini biraz uzak, onu söyleyelim. Hem oyuncuyla yapılan pazarlıklar hem Parma Kulübü'nün istediği ve Trabzonspor'un taksitle bonservisini isteme talebine baktığımız zaman bu iş hani B planı biraz zor. A planı yönetime göre, yani yönetim çok iyimser. Abdullah Avcı çok iyimser. Gelecekse bekleriz diyor. Hani ben birçok taraftar bu konuda çok iyimser olduğunu düşünmüyorum oyuncunun gelmesi noktasında. Ha gelirse çok zor. Çok iyi bir iş başarmış olur yönetim kurulu ama ya geçen yılki performansını sergileyemezse, tabii ister istemez o da var. Buradan kaçar gibi gitti. Burada gelip Trabzon'a gelseydi belki 20 milyon euro değil de 25 milyon euroya satılır. Trabzonspor en azından 2,5 milyon euro daha, 2,5'ta Crystal Palace alacaktı. Daha fazla para alır. Trabzonspor'un elini güçlendirirdi. Ama maalesef oyuncu buraya gelmedi. Telefonlara çıkmadı. Biliyorsunuz o dönemlerde işte noter tespitleri yapıldı. Şunlar bunlar yapıldı. Bunca hengame yaşandıktan sonra hani tekrar gelir mi noktasından ben biraz zor olduğunu düşünüyorum ama yönetim, Abdullah Avcı kafasında nasıl bir plan var onu bilmiyoruz. Bekliyorlar. Aceleci bir tavır da yok. Hani geçen söylemiştim. Belki Djaniny'yi bırakmama sebebi de oydu. Yeni bir santrafor eğer onların kalitesinde, yani Cornelius ve Sörloth kalitesindeki istediği pivot santrafor Yani 1.90 üzerinde pivot santrafor istiyor Abdullah Avcı. Onların ayarında bir oyuncu bulamazsa, yani Afobe gitti, onun yerine Koita geldi. Koita Afobe'den daha iyidir mantığıyla bakıyorsa böyle bir şey de olabilir. Çünkü zaman daraldıkça ister istemez çok iyi oyuncuları da bulamayacaksınız. Kulüpleriyle problemli ya da kendilerine kulüp bulamayan oyuncular artık Trabzonspor'un gündemine gelmek zorunda kalacak. Abdullah Avcı da kaliteli olmayacaksa herhalde yeni bir santrafor almayız diye bu A planı Sörloth ve B planı Cornelius'u beklediğini düşünüyorum. 15 Temmuz'da zaten her şey ortaya çıkacak. Bakalım kulübü öncelikle Jesse Marsch, Leipzig Teknik Direktörü Sörloth'la ilgili nasıl bir karar verecek? Çünkü hep kiralama yöntemiyle gidecek. Yeni bir santrafor alındı biliyorsunuz Eintracht Frankfurt'un André Silva'yı aldılar santraforunu. Hep takımdan ayrılacak şeklinde yorumlar yapıldı. Hadi ayrıldığını düşünelim. 3 milyon euro kiralama, oyuncu 3 milyon euro istiyor diyorlar. 6 milyon euro Trabzonspor 3 milyon euro diyorlar. Sponsorlu halledecek. Hani bunlar hep konuşulan, ifade edilen şeyler. 3 milyon kiralama yerine Trabzonspor bir sonraki satıştan %10'luk payından feragat edecek. %10'luk payı istemiyorum ben. Ona karşılık benden kiralama bedeli almayın diyecek şeklinde böyle pazarlıkları yapıyorlar ama iş tabii Jesse Marsch'ın 15 Temmuz'da vereceği karara bağlı. Bekleyip göreceğiz. Bakalım bu transferde neler olacak hep birlikte göreceğiz. Şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar. Gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyin. Şimdilik hoşça kalın.